Sayın Kaymakamım, Sayın Araklı Belediye Başkanım, saygıdeğer bu protokol, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Şehitlerimizi anma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bizleri bu hüzünlü günümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Öncelikle aklımdayken söyleyeyim. Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımızla Hasan abiyle sabah görüştük. Kendisinin programları nedeniyle katılamıyor. Katılan herkese selamlarımı ilet dedi. Üzerimizde borç kalmasın. Hasan abinin selamlarını sizlere iletiyorum. Malumunuz 27 yıl önce 7 Ağustos Cuma günü akşam saat 20 sularında Beşköy beldemizde bulunduğumuz yörede çok büyük bir sel felaketi yaşandı. Belki Köprübaşı Beşköy tarihinin en büyük felaketi. 1929 yılında da aynı yerde Haziran ayında bir felaket yaşanmıştı. O zamanki ölü sayısını bilmiyoruz. Böyle resmi kayıtlar tutulmamış o zaman, bilemiyoruz ama 71 yılda bir bu Konuklu'nun başındaki kayalar heyelana maruz kalarak o zaman da binlerce insanımızın Maçka'ya göçmesine sebep oldu. Yaşadığımız coğrafya böyle doğal afetlere maruz kalan bir coğrafya. Bunun için çok tedbirli olmamız lazım. En kısa sürede hükümetimiz bu sel felaketinden sonra, o zaman rahmetli Deniz Baykal buraya geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız o dönemde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Buraya vatandaşımızın ayağına kadar geldiler. Hükümetimiz, devletimiz insanlarımızla bir bir ilgilendi. 44 vatandaşımız, isimleri levhada belli. 44 vatandaşımız hayatını kaybetti. 3 tane de kimliği belirlenemeyen, yabancı uyruklu mu veya kimliği belirlenememiş vatandaşımız vefat etti. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Bu ilçe beldemiz Türkiye'nin kaderine yön veren çok önemli insanları yetiştirmiştir. Biliyorsunuz Süper Vali Recep Yazıcıoğlu, Allah rahmet eylesin. Merhum Maliye Bakanımız Sayın Adnan Kahveci, Allah rahmet eylesin. Şu anda Mehmet Muş Bakanımız, önceki dönem bakanımız, işte Hasan Süver Bey Çevre Şehircilik Bakanımız, Bakan Yardımcımız, Mustafa Tuzcu yine Ticaret Bakan Yardımcımız, rahmetli Alaettin Kurt, depremde kaybettiğimiz Köprübaşı'nın önemli değerlerinden, yine Türkiye'nin bu ilçe rekorlara alışmış bir yerdir. Türkiye'nin en uzun süre görev yapan valimiz Sayın Hüseyin Aksoy yine ilçemizden. Ben yaptıkları hizmetlerden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Çok uzun konuşmaya gerek yok. Tüm şehitlerimize ve özellikle Beşköy'de hala acılarını unutmadığımız şehitlerimize, özellikle yakınları burada Hasan Süver Bey'in annesi, babası, oğlu burada vefat etti. Görmüşlerden, Altuncanlardan bildiğimiz, işte tanıdığımız pek çok arkadaşımız burada rahmeti Rahman'a kavuştu, şehit oldu. Ben hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemiz inşallah bu tür felaketlerle beldemiz, ilçemiz bir daha karşılaşmaz. Tüm hem terörde hem depremde hem bu sel felaketinde vefat eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Başta Sayın Vali Yardımcımız olmak üzere bütün daire amirlerimize, protokole, ayağının tozuyla buraya katılan tüm arkadaşlarımıza, hemşerilerimize, hanımefendiler, beyefendilere hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Arz ederim.
İlçe Belediye Başkanımız Sayın Ali Aydın.
İşte bu bayrak, zemin tam kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldız ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Of of, Genç Osman dediğin bir genç kuşak, beline bağlamış ibrişim kuşak, oy oy. Aman askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman, oy oy.